Genç kalan hayatların yeni rotası Dumankaya köyünden Ahmet ve Vahap kardeşler. Amcalarımızın 90 yılı aşkın dünyada geçirdiği zaman diliminden kendimize biz gençlere pay çıkarmak için bugün buradayız. Bunca zamana karşılık hayatlarına birçok şeyi sığdırabilmiş amcalarımız. Meslekleri de bunlardan birim. Mesleğimiz babamız terzilik yapar. Evet. Bunlar için biz berberlik yapmışız. Berber. <laughs> Berber. Güneş de mi, Rize'de mi? Rize'de. Rize'de. Berber. Ben böyle, ben beceremedim. Ama dedem, be be maşallah. Yani, seni şey çok şey. Tabii baba Ber celep olunca, berbercilik Ber var, ha hayvancılık var. E tabii, işin içinde olunca daha <laughs> bilgili oluyor insan. Dedem sen, var mı sende kesim işlemleri? Sen hiç hayvan kestin mi? Kestim, evet. evet, evet, evet. Berberlikten sonra İstanbul'a 11 sene temsil Ha, siz beraber mi yoksa siz tek? Yok, te buraya bir değil. Ben Kaşya'da, Otelcilik mi? Yok, otel. otelcilik. Nerede? Kasımpaşa mı Üsküdar? Aksa. Aksa. Maşallah, dedem Murat Paşa Camii'nin hemen Maşallah ya. Ondan sonra yaşlar Tabii her şey bu yaptığı işler sonunda elde ettikleri kazançları değildi. Onlar için bunlardan çok daha önemli şeyler vardı. İnsan sağlığı, gençlik, huzur ve dürüstlük. Yani bugün hala ben bir şey yapamam ama ben yine istiyorum ki şöyle çay yapıp cilsem daha böyle diskura cilsem ağırlıktan çimen yükü bu. Şey kopara kopara. Geç bir yerden sonra evet. gitmiyor. Allah sağlık saatten ayırmaz. Yani, yani her şey bitti. Yok ya hayat yani şimdi, devam ediyor. Ben, ben şimdi şu evin içerisi hep altın dolu olsa ne yazardık? Biz şey de değiştirsem. Sabancı'nın da dediği Çok gibi. Çok sevinmem yani. bu kadar malım var, mutlu olmalı. Ha, ee, yok. Hepimiz ee, bir, bir gün bir geçici olacağız. Tamam. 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 Allah sağlık yani. Tamam. saatten tamam. ayırmasın. Tamam. Önemli tamam. olan o. Hepimiz tamam. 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 Şehir hayatı kimine göre hareketli, heyecanlı, kimine göre de işlerini kolaylıkla halledebildiği bir cazibe merkezi. Köy, Şehrin karmaşasından, kalabalığından insanları bir nebze olsun ayıran, insanın kendini bulduğu, doğanın ahengine kapıldığı ve bereketli elini insana cömertçe sunduğu büyülü yer. Peki, amcalarımız köydeki yaşamlarına kıyasla şehirde geçen yaşamı nasıl değerlendiriyor? Köy iyi de dedim. Rize de iyi. Gene yani şimdi çarşıya olsam gezeveriyoz oraya yerim. Maşallah. Yani evden hiç çıkamaz. Nereye gidiyor ayaklarını taşımayız? Hep eve eve, onun değil, burası ceza evi. Orası ceza evi. Ama buraya şimdi ha buradan geçeni cebinde abilecili oturur. Bir muhabbet edersin onunla. Şu iyiydi de hep hava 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 ben yani nereye bulurum? Kapına armut, o tarafa incir, bu tarafa dut. En bir, daha, bir daha bir tane ahıra sığırın aldı mı bitti gitti. Sığır iş yok. O i̇şte. bitti. O tabi o zaman. Evet. Eden, yok, eden, olsa iyi olur eden ama. Eden olsa. Hava değil, borçak bir Allah Allah. Evet <gülüyor> <gülüyor> Eskilerden bahsedelim biraz da. Onlar anlatsın, biz dinleyelim. Çalışacaksın, özel evet, bir şey yapacaksın. Çalışmak altın evet, oluğudur diyorsun. Oradan. Ama ne ne kadar? Hem cici var. Yaptırım işi, yaptırım Siz mi yaptınız e, çayları? He, ben yaptım. Maşallah. Şimdi eskiden para, para ne de var idi? Ne parası? 25 kuruş 20, 25 kuruş, 25 kuruş para yok. 25, 25. kuruş çalışan çok. Çalıştıran yok. Ha ve omrum geçmiş. abi, bu ha bu eve ha bu baba kavurma yapar bir. Bu ne demek de, istersin bu ev bu kadar var ya. Belli ne zaten. Yersin çesmiş. Nasıl ne verici <laughs> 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 Bunu koruma amaçlı mı yaptınız? Koruma amaçlı. Rüzgar bu kaldı. Ha çatıyı düşürmezsin <laughs> diye. İnsanı karakterli kılan dürüstlük ve diğer özelliklerdir. Amcalarımız peki bu konuda ne düşünüyor? Hayatta yalan söylemiyor, bırak, gerisi kolay. Yalan yok. En temel şey Aha, o kadar. doğru dürüstlük. Dürüstlük. Doğruluktan şaşmamak. İnsan olmak. Doğruluktan şaşmamak gerek. Doğruluk, dürüstlük insanlığın en başta gelen görevlerinden biri. Her şey önümüzde. Cencim Ce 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 Hükümeti'nin de Tabii. Yani hükümeti bilin. Yani genç gibi yaşayın. Dürüst olun. Yalan yok. Dost doğru. Dost doğru. doğru ya doğru. Evet, doğru. doğru. Ama Adi bir kuyumcu olacağını başka bir bilmeyen yani işi bilmeyen Semerci yok. Bir yer yok. Daha, daha değil. iyi. Daha iyi. Tabii. Tamam. Adam sene boyunca bir, bir ay iki ay gelmek Benim de ne çocuklarım nereden böyle bir şey almıştık. Tabii geçmişten biz, gelen bir... Biz, biz yani para yemek için gideyim de yemin Böyle bir şey bilmez. Maşallah. Hep çalışmak, hep çalışmak. Yani hep ben istifade, istifade edemediğim yerden gittim. Amcalarımızla tanışmak, onlarla sohbet edip hayat hikayelerini dinlemek ve tecrübelerinden yararlanmak bizim için çok verimli ve keyifliydi. Giderken bizden bir anı kalması sebebiyle gençlik merkezimizde özel gençlerimizin hazırladığı ahşap işlemeli çerçeveleri hediye ettik. Amcalarımızın güzel doğalarıyla yola çıkıyoruz. Genç kalan hayatlar yeni hikayeler için yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.